Cihangir yakala. Cihangir yakalıyor onları. Siz ne yapıyorsunuz? Sığar mısınız arabaya? <laughs> Sığamazsınız. <laughs> Kamyonla kaçmaya deniyorlar. Cihangir yakaladı. Cihangir bırakma onları.
Yakaladık. Nereye gideceğiz?
Cihangir. <laughs> Teslim oldunuz mu?
Yakaladım.
Cihangir onları hapishaneye götür hadi.
Hastaneye gidelim.
Teslim oldunuz mu olmadınız mı?
Allah
Allah.
Ama kaçacak yeriniz kalmadı.
Daha teslim oldu.
Kamyon tekeri patlamış. <laughs>
Gidiyor gidiyor.
Allah Ekber.
Gidiyor.
Paçoyu.
Teslim olun. Bence ben olsam teslim olurdum.
Teslim oluyorum.
Elini kaldı.
Tamam teslim oluyorum tamam.
Hadi Cihangir onları hapishaneye götür. Geri vites attılar. Düşüyorsunuz. <laughs> Uh, kaza yaptı.
Sakladı. Hastaneye.
Hapishaneye gittiniz. Yakalandınız artık.
Yakaladı.
Tamam teslim oluyoruz.
İşiniz bitti artık.
Tamam. Sesli ol bakalım.
Tak kelepçeyi.
Sesli ol. Elini kalktığını bakalım.
Teslim ol. İşiniz bitti.
Şimdi bunu kaldır kadın. Kadın.
Ah ah gözüm.
Tamam. Cihangir bunları hapishaneye götürebilirsin artık. Bunlar yakalandılar. Hadi götürün. Hadi gidin içeriye. Kitle onları. Bir daha kaçamayacaksınız ben biliyorum. Kaçabilir misiniz?
Elini çek.
Ama cidden
Elini çek.
Sakın ha sakın kaçmayı denemeyin.
Kaçmayın bakın.
Bakın.
Şuraya.
Girin içeriye. Durun orada bekleyin.
Size.
Tamam beklesin orada.
Al.
Tamam.
Al. Kaçmayın.
Söylesene bari bırak da şunu öpek gidelim.
Çekin bakın. Yani hastaneye kapatıyorum. Kapattım.
Bundan sonra buradasınız. Yemek de vermeyeceğiz, su da vermeyeceğiz size.
Alın bakalım. Yemek mi vereceğiz?
Hüseyin yemeksiz susuz kalacaksınız burada siz.
Sen de susadın.
Kalacağız.
Ne oldu? Ne oldu?
Sen polis misin? Şapkanı ne?
Evet Cihangir. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz arkadaşlar de.
Hadi dostlar hastaneye bunlar götürecek.
Evet, hapishaneye buna göre. Kaçmayın! Kaçtılar Cihangir. <laughs> Mehmet'i yakaladı. Hüseyin kaçtı ama.
Aa, şey kaçtı.
Bakın hastaneye.
Evet, hapishaneye gidecek bunlar.
Ay.
Kesinlikle.
Hadi sana su vermeyeceğiz, et vermeyeceğiz. Hadi.
Evet, su da vermeyeceğiz, et de vermeyeceğiz.
Bırak beni. Ay, bırak terlik beni. Hayır.
Tamam, hadi gidelim. Bu burada kalsın. Buna etten su vermiyoruz. Hadi gel Cihangir. Hadi Cihangir gidelim.
Hadi hastane oldun.
Kaldı o. Tamam gel, hadi gel.
Artık. Tamam.
Cihangir hadi gidiyoruz. Tamam hadi hapishanede kal sen hadi.
Hastane kalsın.
Kalsın o. Hadi görüşürüz.
Hadi dostlar.
Bye bye.
Ne? Ne yapıyorsun?
<laughs> Tamam tamam. Tamam lan tamam. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam tamam hadi gel hadi gel. Hadi gidiyoruz, Hüseyin'i yakalayalım hadi.
Hadi.
Hüseyin'i yakalıyoruz hadi.
Tamam.